Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Adana'ya gidiyoruz.
Bugün yanımızda Deva da var. Çünkü okullar tatil oldu ve Deva bizim aramıza katılabildi. <laughs> Ne kadar uzun. Evet, gel eğilsene. Oha!
Naz gel bakayım.
Çok uzunum şu an fark ettim.
Buraya bir sessizlik. Düz dur, düz düz.
Oha, ben niye böyleyim? <laughs> Dur, terlik var lan.
Yok, paket kurtarmadı.
Ben en kısanız mıyım?
Yes.
Hemen.
Hadi hazırsak çıkalım. Naz eşyalarını topladım mı? Çorabını giy.
Ya dur lan, bismillahirrahmanirrahim.
Aa! Arkadaşlar biliyor musunuz, evimin önünde cinayet işlendi.
Silahlı saldırı. Don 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 don.
Ve ben o çatışmanın arasında kaldım. Şu varlık.
Çok kaldım.
Hatta hani yani çok masumdum aslında. Sadece ekmek almaya giden küçük bir kız çocuğuydum ve polisle adamların arasında silahlı çatışmanın arasında kaldım.
Küçük. Küçük.
Bir yetmiş boyunda küçük bir kızım.
Küçük. Ama ben bunu açıyorum artık.
Çıkıyoruz.
Ama bir şey bok gibi olmamıştır.
<laughs> Bakalım. Çok heyecanlandım.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Wow.
Bir şey söyleyebiliyor muyum?
Wow.
Ay.
Bir şey söyleyebiliyor muyum?
Kız Türkan Şoray oldu.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle. Ama sen her şeyi bir...
Arkadaşlar bir yaz boyunca bu saçmalarını kullanın.
Ya bence kimse fark etmez bile bu arada.
Kışın da kullandı, yalan söylüyor.
Ah, tırnaklarıma bakın. Kuzenim yaptı. Bakın bikinime.
Bikinime.
Bikinim var.
İkincisi ya.
Arkadaşlar Pinterest aynısını bulabilirsiniz. <laughs> Çünkü Pinterest'ten aynısını yaptım.
Arkadaşlar bunlar biraz gariban. Kahve yap kahve.
Aç Buket. Buket aç. <laughs>
Elini kahve yap, daha kolay içersin. Fıçır. Tamam.
Ama
Salak. Geri zekalı bu kız ya.
aa, burnumdan geldi.
Şimdi sık elini iç. Salak, açık bıraktın. Öyle değil ya mal.
Böyle Buket, böyle.
Bak izle Deva'yı.
Ya aç.
Ben...
Aç suyu. Elini kapatacaksın, sonra ağzına gidip sıkacaksın.
Ay böyle daha kolay biliyor musun?
Tabii sen öyle iç.
Evet.
Böyle.
Devay bunu çok beğendi.
Ben de.
Bir birisi gözü, gözün ta.
Benimki biraz siyah kalıyor.
Olsun.
Emre. Şey.
İrem'le değil, Ali ile.
İrem değil, Ali ile başka bir kız.
Ali ile. Aa, TikTok dedikodusu.
Ya. Bir baksana.
Ben de onu gerçekten seviyor zannetmiştim.
Bir baksana şöyle.
Tamam da yani ona göre davran.
Çok kötü gözüküyor. Ama İrem de hak etmedi artık yani.
Kötü mü?
Yani biraz dolu görüyorum o kadar. Söylüyorum şu ağzımı açayım ama sıcak değil ha o kadar.
Deva sen nasıl hissediyorsun? Evet bu arada.
Evet. Çünkü hava kapalı. Çok iyi bir gün seçmişim Adana'ya gelmek için.
Olsun gene de güzel.
Evet, Tok'ta bir de su verdiler. Hayatımda ilk defa böyle bir... O yüzden doksan beş lira aldı herhalde, anlam veremedim. <laughs> doksan beş lira çok fazla çünkü.
<laughs> Suyun parasını da çıkardı.
doksan beş lira çok fazla çünkü bir tok için.
Seni buluyorum. Ya bugün öyle bir
Kaslı adam
Buket düzgün dur.
çekiyorsun ki şöyle duruyorum. Evet durma sen bile bari biraz yavaşla ki biz hızlı
Daha yeni biz bir anlaşılmazlık yaşadık.
Yani
yürüyelim.
Ben farklı bir yerden karşıya geçmek istedim.
canımızdan bilerek hızlı geçti.
Kızlar farklı bir yerden karşıya geçmek istedi. İkimiz, hepimiz bölüştük. Hepimiz değil. Bunların ikisi bir, ben tektim.
O da zor da ezilip kalırdı. <laughs>
Ama bunların da ezilme tehlikesi yaşamışlar. Ben e, bir ailenin içerisine <laughs> girdim ve onlardanmış gibi davrandım.
Hayır ama sorun ne biliyor musun? Bir sorun olmaz. İlk başta yavaş geliyordu. Sonradan hızlandı.
Doğru.
Tam yaklaştı öyle hızlandı. Boşuna mı orospu çocuğu diyorum.
Şimdi ise Atatürk Parkı'ndayız. Çünkü su sakinleş.
Sinirlendim.
İşçime buradan gidiliyor. <laughs>
Hayır ne dişisi yemek yiyeceğiz.
Ha evet, önce kahvaltı yapacağız.
Ne dişisi?
Şu an saat on elli falan. Değil mi?
Niye almadın?
Hayır, labneresini sevmem. Merhabalar. Bizim mekanın Deva'yla tanıştırdık.
O,
Ne yiyorsun kuzenim? Anlat bakalım.
Poğaça.
Ay, hepsini anlat.
He, poğaça. <laughs> Bir de sıkma.
Ben su böreği ve kaşarlı sıkma yiyorum.
ben meyve sıkmıyorum.
O da patatesli yiyor.
Teşekkürler.
Hepimiz farklı farklı yapmışız.
Yok.
İster istemez şey oluyor.
Şimdi dişçiye gidiyoruz.
Mesela e, ben direkt şey yapıyorum.
Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Afiyet olsun bana.
Dişçi randevusu var. O yüzden gidiyoruz falan diyorum. Sanki böyle yorumluktan alır mıyız bilmiyorum. Ben onu bir konuşayım. Size geri döneyim, olur mu? Tamam. Teşekkür ederim.
Business woman.
İyi günler.
Çalışıyor. Her daim çalışıyor.
Bu kim ya? Beni ısrarlar yok.
Bilmiyorum. Daha iyi bir Hindistanlı biri aradı. Hem de WhatsApp'tan. <laughs> Ne alaka? Benim numaramı nereden buldunuz hanımefendi?
Ya beni aradı. Ha, onlar aldı.
Evet arkadaşlar.
En son akşam e, akşam eve giderken diyorum buradan çıktıktan sonra aşağıdaki aynada taze görürüz.
Evet. Gloss, ay pardon gloss değil. Ee, geldik. Sıramı bekliyorum. Bunlar burada öpücükleşiyor.
Deva bana öpücük atmadı ki ya.
<gasps> Kötü kuzen. Um, şimdi ya.
Geçti borun pazarı. Sürü şey Mardin'e.
<laughs> Şey söyle. Mardin'e gitsek ne almış mı?
Yok bu nasıl gö götürmüyor lan beni.
Mardinli güzel yarim.
Nasıl götürmüyor ben bari.
E şey diyeceğim. Hangi kafeye gideceğiz? Hangi kafeye gideceğiz?
Bir şey söyleyeceğim, bilmiyorum.
Ne bileyim abla.
Abla sen kafesel bir şeysin.
Ha, şey e, Deva dedi ki ben de öyle kafe falan dedi sıkılırım dedi. Bence de farklı bir şey yapalım dedi.
Ben sıkılırım değil hani e, biz de Tarsus'ta da kafede gidiyor, kafeye gidiyoruz mesela.
Yani, yani anladın sen.
Adana'ya gelmişken
Halı workshop'una gidelim.
O ne lan? Çok pahalı.
Halı, halı.
Tanesi bin beş yüz liraymış en küçüğü.
Kim söyledi bunu?
Baktı.
Ay o zaman bilmiyorum. Şey Arkadaşlar, e, telefonlar şarj takıldı. Tuvaletlere gidildi. Sular içildi.
İlk defa ben takmadım.
Evet, çünkü telefonunu değiştirdin. E, sonra lip kombolarımızı yapıyoruz. Sonra akmaca.
Nereye acaba?
Yine benim e, dudağımı sorarsan söyleyebilirim sana.
Evet, Naz'ın dudak kombosu.
Ay utandım.
<laughs> Naz'ın dudak kombosunu söylüyor. Hepimizin dudak kombosu aynı bu arada. Sadece Naz'ın üstünde gloss ekliyor. Bir de Naz'ın dudağı büyük olduğu için ayrı bir güzel duruyor. Söylüyoruz. Emily iki yüz üç ve e, Flormar'ın en koyu tinti. Numarası yok. Bir de e, bu Shine Kiss Me More. E, numarası kaç?
Gloss şey tint.
sıfır bir.
Tint.
Sıfır sıfır.
Tamam, soğumadı mı?
Arkadaşlar bu yakın kafe. Bu yakın kafe. Bu uzak kafe, tamam mı? Çünkü bu güzel fotoğraf çekilecek bir yeri seçmek istiyor.
Seni bir yeneyim.
Bu yürümek istemiyor.
Şaka.
O yüzden aranızda taş makas, kağıt makas yapıldı.
Taş, kağıt, makas. Ya. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Evet. Ya gene mi kazandı, ben anlamadım. Evet arkadaşlar, güzel yalıya gidiyoruz.
Abi öğrenci ne kadar?
O zaman da üçümüzün parasını şimdi sen ver. Sonra üçümüzün parasını ben vereyim.
Bugün çok konuşuyor.
Çok konuşuyorsun Buket.
Bugün dövecek ama ben korkuyorum bundan.
Dudağın çok güzel değil mi? Sucuk gibi. <laughs> Sosis pardon.
Neyse Deva'ya denk gelen otobüs klimalı çıktı.
Evet gerçekten.
<laughs>
O sırada geçen aylarda yanan biz.
Deva'nın Deva ballı bence. Deva hep gelsin. Diyeceğim de bir sonraki Adana'mız Ocak ayında olacak.
Şey var.
Sonra arkadaşlar tadım testi yapamadık.
Ben burayı beğenmedim.
Naz'ın fotoğrafını çekiyorum.
Bak seninki gene güzel. Benimki neymiş tadına bir bak.
Öyle kötü değil. Ne içiyoruz size göstereyim. Ee, bu matcha latte içiyor, strawberry. Bu frozen içiyor, yine çilekli. Ben karamel latte içiyorum.
Şu ekşi bak, bak burada çilekten diyor ama.
Bu fıstıklı magnolia yiyor, bu da çilekli magnolia yiyor. Böyle. Hmm. Hmm.
Ay Nazlı'nkini çok beğendim. Benim tatlım yok. Çünkü ben limonlu cheesecake istedim. Ama limonlu cheesecake yokmuş. Ama menüde vardı. Menü bulamaz. Böyle.
Burada çok önemli bir konuşma oluyor.
Çimenişiyor. Hani bence tadı yosuna benziyor. Böyle sushi ya. Sushi.
Ben sushi severim.
Ama suyunu değil.
Sushi'nin suyu yok zaten.
İşte bu.
O kadar komik ki.
Yani bir insan bu kadar salak olabilir, üstüne dökecek mal. Başına dökülüyor ki.
Bunu tek nefeste bitirebilirmiş, kendisi öyle söyledi.
Tek nefeste değil. Ağzımı hiç kaldırmadan. Durup nefes alırım arada.
Hayır, durmayacağım.
Öleyim mi oldu?
Durmayacağız. Su içiyorum. Buketin su içişini düşün.
Tepeme mi dikeyim?
Kötü su içişi mi?
Ben buket gibi su içmişsem zaten buket olurum. Başlıyorum.
Hadi yapabilirsin.
Bana yapamazsın dediler.
Ama durarak yaparsan yaparsın.
Abla ağzımı açıp da yapmayacağım. Sen...
Çok
Hmm.
Dıt dıt dıt.
Ama öldürüyor. Yazım yandı.
Hadi Buket sen.
Ben şu an çok mutsuzum.
Niye?
Bilmiyorum çünkü hiçbir şey değil.
Hem beğenmedim hem fotoğraf çekinemedim.
Buna
Şu an ikimiz de çekiyor.
Ha.
Size o kadar komik edit yapacağım ki.
Rezil etti bizi ya. Hmm. Ama ne yapayım ama. Al. Aç lan gözünü.
Çok muyum? Paparazzi değil.
Çok komik. I mean, ne
Paparazzi Bey.
Ee, şimdi arkadaşlar biz geçen Adana vlogumda olan yere gideceğiz. Workshop'a gideceğiz. Çünkü Deva e, workshop yapmak istedi.
Paramı ver.
E, Deva'ya dedim ki workshop yapmak istiyor.
Abo ben al bu para senin olsun. <laughs> Buz gibi.
Soğuk mu? E, şey, workshop yapmak için de birazcık yürümemiz lazım. Deva'ya dedim ki Deva yürümek istiyorsan workshop'a gidebiliriz. Deva da kabul etti.
Deva da o kadar sıkıldı ki dedi ki yürürüm.
Ya çünkü bizim hani Adana'da yapacağımız hiçbir şey yok.
Deva'nın bir de elinde şey var, hoparlör diyecektim, vantilatör.
<laughs> Kafeyi beğenmedik. Yani güzel fotoğraf çekilecek yer çok yoktu. Aslında çekilebilirdik ama bugün hiçbirimiz güzel fotoğraf çekilme günümüzde değiliz. Ee,
Bak hele Buket, biz neredeyiz?
Turgut Özal'dayız.
Allah Allah.
Ya abla sen hiçbir şey sormadan beni takip ediyordun her zaman, öyle yapıyorum.
Öyle yapıyorum zaten.
Kendinin o kafede zehirlenmiş olduğunu düşünüyor.
Abi gelmeyin buraya. Öyle ki mideme giden hiçbir paraya acımam. Ama şu an acıdım. Çünkü hiçbir şey ne yiyebildim ne içebildim. Ve hani gittiğimle kaldım. Şu an boştan boşa bilmem kaç lira para ödedim. Kaç lira ödedim de üç yüz altmış. üç yüz altmış lira para ödemişim yani boştan boşa. Defa biraz daha geride kalırsa eve dönecek.
<laughs> Ben arkadaşlar çok para ödemedim. Normal hani kafeye gittiğimde yüz yetmiş lira ödüyordum. Yine yüz yetmiş lira ödedim. Çünkü ben karamel latte içtim. Hiçbir şey almadım başka ekstra. Ve karamel lattesi de herhangi bir kahvedeki karamel latteydi. O yüzden ben hiçbir şekilde bir pişmanlığım yok. Ama bunlar çok fazla şey sipariş verdiler. Bir de ben fotoğraf da çekinebildim yani. <laughs>
Evet yani bu durumda en karlı olan Buket oldu.
Evet. Şimdi workshop'a gidiyoruz. Çünkü Deva'nın canı workshop yapmak istiyormuş. Biz de zaten burada hani Adana'da yapabileceğimiz tüm aktivitelerin hepsini yaptığımız için direkt tamam workshop'a da gidelim yani, ne olacak ki dedik. Arkadaşlar
Deva biraz...
<laughs> Deva birazcık iyi değil. Naz onu çekiyor.
Abi bir de bir şey söyleyeyim mi? Deva'nın kıyafetini çek, benim kıyafetimi çek. Bu vantilatör neden Deva'da?
Çünkü Deva, bak sen gülüyorsun ama bak buna bu mutsuz. O yüzden vantilatör onda.
Anam sikesi burada.
Ya midem bulanıyor. Kusacağım şimdi şu an.
Benim de midem bulanıyor. Senin yediğini ben de yedim.
Kusarım o zaman.
Sadece taşı suyu.
<laughs>
Hadi hastaneye gidelim.
Arkadaşlar ben gayet mutluyum.
Orada uyuruz bakalım yerken.
Ee, seçimlerimden de gayet mutluyum.
Hastaneye gidelim. Orada.
Yedim mi? Buket gibi yürümeye başladım. Şöyle şöyle.
Yani ben her zaman mı zehirlendim?
Bayılacağım.
Sakin ol. Şimdi ben kendimi yelpaze yapıp Buket'i yerleştireceğim. İstiyorsan şöyle şu yırtmacımdan yırtayım şöyle şöyle.
Fena olmaz. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Az önce gelmiş diyor ki benim de diyor birden kim o? Benim de diyor birden gözüm karardı ama diyor şoka girdiğim için. <laughs> Salak.
Ağzıma sok.
Başım dönüyor.
Çok sakin. Ağrı kesici mi?
Hastaneye gidelim.
Ay su alak. Su alak mı?
Yok ya. Bunu kim taşıyacak?
Vallahi ben bilmem. Ben bilmem. O açılıyor.
Bir daha kapatacağım. Hayır yapma, soğuk.
<laughs> İşte soğuk. Bakın benim arabam. Ben sadece bu arabayı park edebilirim. Burada derin bir sessizlik var arkadaşlar. Deva. Naz Deva durdu. <laughs>
Ya.
Kusacağım mı?
Tamam. Ee, Deva bir daha bizde bir yere gelmeyecekmiş. Geçen sene aynısı söylemiştim. Ben sene aynısı söylemişti. Ama bu sefer ciddiymiş. Allah'ın hakkı üçtür galiba. O yüzden bugün üçüncü hakkımızı kullandık.
Bir şey sormak için aradım.
Biz hala mutluyuz. Hayat enerjimiz var. yirmi dakikadır yürütüyorum diye <laughs> beni öldürecekler.
Aşk.
Yani Naz öldürmeyecek. Naz alışık bana da.
Hayır, benim e, arkadaşım bugün gelmiş.
Deva bana öldüresi bakışlar atıyor.
İşte hani var ya.
Bana yakın dedin diyor.
Bugün gelmiş.
Ee, ben yakın demedim.
Gelmek için iş yazmış.
<laughs> Sadece göbek, göbeğe kadar yürüyeceğiz dedim.
Ben de nereye gitmiş yazdım, işten çıkmıştı.
<laughs> Ama üç tane göbek geçtik.
Ama acaba o esnada
Hemen geldik, tamam mı? <laughs> Ama biz aslında korkuyoruz ki Deva acaba içeride klima çalışıyor mu? Eğer çalışmıyorsa Deva bizi öldürebilir çünkü.
Deva vantilatörün son pillerini kullanıyor.
Gerçekten vantilatörün şarjı bitmek üzeredir büyük ihtimalle. Çünkü yarım saattir çalışıyor. Bilmiyorum yani, ben çok yorulmadım, ben çok sıcak gelmiyor. Ben tam bir Akdeniz kızıyım.
Bana çok sıcak geliyor ama pantolon çünkü bacağım da böyle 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 böyle.
Hem senin saçın fazla olmuş hem de bence pantolonundan dolayı. Mesela ben
Bir de benim saçım şu an yukarıdan bağlı olduğu için ve e, nasıl desem fazla olduğu için beni geriye doğru çekiyor. Ya bak zaten videolarda da belki belli oluyor da bir, bir süre sonra şöyle oluyorum.
seçemiyoruz. Geçen sefer daha kolay olmuştu. Ay şu pati de çok tatlı. Ama hep aynı şey.
Bunu da geçen sene de söyledi.
Aynen. Ben...
Geçen sene de yazıyor.
Bunlar ne kadar acaba? Ben kutu böyle bir şeyler boyasam. Arkadaşlar renk seçmeye çalışıyoruz burada. beş, beş, on beş tane renk seçmemiz lazım.
Altlarınız aynı renk ama.
Siyah. Biz manzara resmi yapacağız sırf zor olsun diye. Hatta ona daha zorunu seçtik. Çünkü çok hızlı boyuyor.
Yok seninki daha şey sanki.
Bence ben üstünü kırmızı yapayım.
Yap.
Bilmiyorum.
Onun üstünü de mavi yapayım, koyu mavi.
Tamam.
Koyu mavi, kırmızı, kahverengi.
Şu an senin
Arkadaşlar renklerimizi bekliyoruz.
Bak çocuk, benim desibelim yüksek. Eğer benimle gezmek istiyorsan buna katlanmak zorundasın. Ben bunu yapacağım.
bizim boş işler <laughs> müdürlüğü şaka değil.
Bir şey söyleyeyim, pişman mısınız buraya geldiğinize tekrardan?
Sen pişman mısın aslında? Bizlik sıkıntı yok.
Ben şu an eğleniyorum.
<laughs> Sağ ol ya. Burnumuzdan getirdin yolu.
Ya yol yürüttünüz çünkü güneş midem bulanıyor, kusacağım zaten.
Ama yapabileceğimiz bir şey yok Deva. Biz sana söylemiştik geleceksen yürüyeceksin diye. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Bence tatlı oldu bakın.
Arkadaşlar Naz'ınki böyle oldu bak.
Bak.
Bak hala çalışmalara devam ediyor. Benimki de böyle oldu. Ay benimki çok güzelmiş.
Benimki çok komik.
Benimki çok güzelmiş bak.
Benim de güzel olacak ama ben yeşilden çok sıkıldım. Bir de paletime bakın.
Bir de kendi renk yaptı. Bütün renkleri karıştırdı arkadaşlar, bakın.
Arka, kuzenlerimin şeylerini beni bana çek, beni çek, beni çek.
Başka. Bakın arkadaşlar. Kuzenlerimin resimlerini e, mahvettiğim için çok özür dilerim. Çünkü tüm renkleri karıştırdım.
Evet benim.
Benim şurada siyahım oluştu bir tane falan. Benimki çok güzel olmamış mı? Şimdi Naz'a buraya bir şeyler yazdıracağım. Bye. Bakın. Şu hamakta birazcık sorun yaşadı ilk başta ama sonradan çok güzel oldu. Buket'inki de olmaya çalışıyor. Çünkü daha bitiremedi. Görünüyor mu? Görünüyor. Telefonumu şarja takın. Fotoğraf çek bari. Dur çek.
Ojeme bak, Christmas. <laughs> Kelebeği kapatmış.
Allah.
Ay düşüyordum.
Aptal.
Bana
Yani gerçek bir aptal bu kız. Yani gerçek bir aptal. Çok oldu. Ya Buket çok konuşuyorsun, öyle de söylenmez.
kusacağım gerçekten. Sen nasıl dayandın?
Dayanamıyorum. <laughs>
Ama yaklaşık kırk beş dakikadır bu kokuya dayanıyorsun. Ben bu tarafa durdum ki ben dayandım.
Benim saçım.
Oraya yapıyorum. Şimdi biz e, Tarsus'a geldik. Tantuni yiyeceğiz. Bu se- e, geçen sefer geldiğimde bilge değildim. Yoğurtsuz yedim. Şimdi bilgeyim, yoğurtlu yiyeceğim. Arkadaşlar biz eve geldik. Şimdi Deva ile beraber sahaya geçiyoruz. Naz eve gitti. Ee, şimdi vlogumu kapatmamı istedi Deva. <laughs> Ee, <laughs> tamam, teşekkür ederim.
Yarım durmasın diye.
Ben normal videolarımı kapatmam o yüzden. Ee, videomu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sizi çok seviyorum. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Ne? Açtı. Gel binek. Bay bay.